Bir gün bir gece soğukkanlı bir katil insanları katletmiş. Böyle bir olayımız var. Şimdi bu olayı büyük ihtimalle o katledilen bir insanın gözünden yaşayacağız. Ummen Ort, teşekkür ederim. Eyvallah. İyi olduğun için. Northbury Grove. Girişe bak. Ey. Ey. Evet, şu an yayındayım. Oyun, oyunu, yorum. Chat'im beni izliyor. Üye oluyorum. Ey. Evet. Üye oluyorum. Carry Potter. Ra. Sonra amcıklar sıralanıyor. Ha bana. Ey. Ey. Carry Potter. Ey. Geri geri Carry Potter. Ey. Carry Potter. Geri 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 Carry Potter. Let's go. Let's go. Elanur'dan iyiyim değil mi? Spectre Forest, the night before the festival. Diyor ki Spectre şeyi ormanı, festivalden önceki gece. Evet baba, kimdir bu? Biz kimiz? Biz kimizdir? Oo. Oh, wow, wow man. Dur bir saniye. VHS effect. Evet, VHS effect'ini kaldıralım. Tamam. VHS effect'ini kaldırınca bak ne kadar güzel oldu. Tamam. Everything I have to my name. It's not much. Tamam. İşte ismimiz falan filan yazıyor. Bilmem ne falan filan. Merhabalar. Grace hasn't picked up her phone in hours. They probably wasted. Grace uzun saatlerdir telefonunu açmıyor. Büyük ihtimalle diyor bayıldılar diyor içmekten. İşte bu yolları bilmiyor muydun falan diyor.
Shut up and take my money.
Olan altısı gitti amına koyayım. Ne oldu? Ne oldu? Para mı geldi? Para geldi. Para geldi. Neden para geldi? Neden para geldi de gözükmedi ekranda? Efekan Küpeli 1 lira yollamış, demiş ki şu Laz çok gereksiz var. Evet abi. Evet. Ya insanların kazandığı para çok da sikmeyiz açıkçası. Neyse, let's go abi. Evet, Grace'i bulamazsak gidelim diyor. Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyor diyor. Gel lan gel. Konuşabiliyor muyum seninle? Tamam, okey. Olaylar bunlar abi. Grace'i bulmaya gidiyoruz babo. Oo, koşabiliyoruz oyunda. Çok güzel. Çok güzel efendim. Oo, bakalım nasıl bir oyun. Oo, F ile flashlight açıp kapatabiliyoruz. Peki şu tarafta otel var. Şu taraflarda bir yerler var. Çok güzel. Taksi var. Taksi bir yere çarpmış. Neden taksi bir yere çarpmış? Terk edilmiş bir de taksi. Çok güzel. Birisi öldürülmüş burada abi. Taksi şoförünü öldürmüşler büyük ihtimalle. Neden ben bu kadar konuşuyorum bilmiyorum. Evet. Burada ne diyor abi? Blake was here. Blake buradaydı. Furkan Süleyman ve Midoriya Shonen. Teşekkür ederim üye olduğunuz için abi. Hemen ben sizin üye hedefi kısmına şey yapıyorum. Ne oluyor? Şu an birisi geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor?
Oğlum niye yürüme sesleri geliyor? Bu ne? Birinin telefonu. Your interview scheduled tomorrow. İşte neyin adı? Amına koyayım, interview neydi? Röportajımız yarına şey yapılmış, programlanmış. Spectre City Civic Plaza'nın orada saat 6'da olun diyor. Tamam, teşekkür ederim bu şansı bana tanıdığınız için. Tam Kings for Comfort Moteline gideceğim falan filan diyor. Sizi yarın görürüm falan filan diyor. İyi geceler diyor. Peki abi, anlıyorum. Neden daha demin birinin yürüme sesi falan geldi kimse yürümüyorken onu anlamadım. Rock the Warehouse, Campsite Open. Peki abi, şu tarafa bakalım. Burası da var. Motele doğru gitmemiz gerekiyor değil mi sanırım? Gel kız. Motele gidiyoruz. Staminamız var mı? Oğlum garip garip sesler geliyor bak. Motel. Peki abi. Motele doğru ilerliyoruz baba. Kötü şeyler olacak galiba. Motele doğru ilerleyemiyoruz çünkü evet bir duvar var burada. Peki abi. Neden motele doğru ilerleyemiyoruz bebişim? Neden motele ilerleyemiyoruz? Bana bakmayı kes. Ucube dedi bize. Peki abi, biz arkadaş değil miyiz amına koyayım? Velus Prime, teşekkür ederim abi. Vadeus Prime, teşekkür ederim üye olduğun için. Hemen şöyle şey yaptık. Üye hedefimizi güncelledik. Devam ediyoruz oyuna. Şurada bir arabamız var. Peki. Şu an çok konuşma gereği duyuyorum çünkü çok gerildim. Aşırı gerildim. Aşırı gerilim. Buralardan kimin çıkacağı belli değil. Tamam, oraya gitmiyoruz. O zaman şuraya bakalım. Orada da arabalar var. Çok güzel. What? Bir şey var sandım lan. Klozetmiş amına koyayım. Tamam, burada sabunlar mı bunlar yani. Tamam, şu tarafa gidelim abi. Sürtük kare. Sürtüğe bak. Sürtüğe bak. Mrs. Trees Festival Needs. Evet. Bayan ağaçların festival ihtiyaçları. Peki. Bu nedir? Okey. <clears throat> Şey falan diyor. Tütün. Tütün yeri. Sigara. Okey, buraya girebiliyoruz. Neden buraya girebiliyoruz? Grace checked in, so he's been here. Grace şey yapmış. Check-in'ini yapmış. Aynen, burada gözüküyor. Grace Bailey. Aa, Grace Bailey bizi davet ediyordu. Okey, neden garip garip sesler? Birisi bizi takip ediyor, bir şey değil mi? Garip garip sesler geliyor çünkü. Bu nedir zıbabo? Beer pong table. Herkes nerede? Ah siktir. Bu ne? Biri katil, katil resmi. Neden katil resmi? Katil miydi o? Bilmiyorum, ya da birisi mi öldü? Şurada da bir şey var. Niye her yerde telefonlar var? Neden telefonlarla bize... Ha tamam.
8x17. Peki abi. Peki otoparka bakmamız gerekiyor. Tamam, anladım. Bebişim gel. Bak yanımda birisi olunca çok da aşırı derecede leş kokan bir şey. Çadır. Abi kesin içinde birisi öldü değil mi? İğrenç kokuyorsa kesinlikle içinde birisi ölmüştür. Peki abi gidelim. Park alanı nerede? Şu taraftaydı değil mi? Müzik dedi kaç ula. <laughs> Öyle mi oluyor korku? <laughs> Allah Allah. Oğlum. Ne oluyor? Bu ses ne? Lan ne oluyor?
Shut up and take my money.
Oğlum niye çok kalıplı birisi sanki böyle arkamdan koşturuyormuş gibi bir şey geliyor. Bakacağım abi başta, teşekkür ederim, eyvallah. Duyuyorsunuz değil mi sesleri mesela? Nerede bu amına kodum park yeri? Neredeydi? Şurasıydı değil mi? Şurada bir yerdeydi. Dur, park yeri neredeydi anasını satayım, karıştırdım bak. Ha burası. Burası park yeri değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Ben salak mıyım? Burası park alanı değil mi? Ben galiba malım arkadaşlar. Peki çürümüş peynir kokuyormuş. Çöp. Arkadaşlar ben mal mıyım? Burası park yeri değil mi? Bir saniye. Camping lot A diyor. Ya burası park yeri olamaz. Burada taksi var yani. Taksi çarpmış buraya. Ananı sikeyim lan. Bir testere mestere falan çalışıyor sandım. Arabanın sesiymiş. Park yeri doğru. Niye park yerinde bir şey yoktu? Şuraya bakalım. Parking lot diyordu çünkü hani araba park etme yeri. Parking lot diyorsa araba park etme yeridir. Park derse normal parktır yani. Çocuk parkıdır. Ben İngilizce mi bilmiyorum arkadaşlar, anlamadım. Neyse şu tarafa gidelim. Bu taraflarda ışıklar var. Işıklardan ışıklardan gidelim abi. Belki ışıklar bize yol gösterir. Bak böyle böyle. Tatlı tatlı ışıklarımız var. Yo yine taksinin oraya götürüyor. Amına koyayım. Nereye gideceğiz lan? Mixer'da yayın açmayı düşünüyorum. Oğlum Mixer kapandı amına koyayım, manyak mısınız? Okey. Güzel müzikler. Gerçekten teşekkür ederim. Amına koyayım orospu çocuğu, ne yapıyorsun? O kadar dibe girilir mi? Niye propan tankı var orada? Cici kayboldum. Ama mantık hani park yeri bilmiyorum hani ben mi yanlış biliyorum? Motele doğru lan gideyim bakayım, nasıl gideceğiz motele amına koyayım?
Aa, burada bir şey var. Dur dur. Neden bu kapalı kilitli? Herkes nerede? Bunu kesmeliyiz. Ha. Bu kilidi kesmeliyiz diyor. Peki abi. Kilidi kesecek bir şey bulmamız gerekiyor. Okey. Tam bir 13. Cuma film müziği değil mi? Aynen. Peki bunu kesecek şeyi nereden bulacağız? Mantıken buralarda bir yerlerde vardır o zaman. Arkasına arkasına bakayım. Yok peki. Buralarda bir yerlerde var mı? Yok. Bu çadırlarda mantıken bir şey olması gerekiyor. Staff mutaf falan bir şeyler diyordu çünkü. Peki yok abi. Flashlight'ın pili de asla da bitmiyor. Burada var mı? Yok. Computer bu. Lav lambası var. Geyişi. E ya bunu kesecek şeyi nereden bulacağız biz? Bir şey de parlamıyor ki. Parlamıyor etmiyor. Oyun bize hiçbir şey söylemiyor. Deliriyorum bak. Deliriyorum. Bongla kesebilir miyiz? Yok, kesemeyiz. Bong var. Bongla kesemeyiz herhalde diye düşünüyorum. Oğlum bak. Bir şeyin ayak sesi geliyor, sikerim ha. Buralara falan girince bir şeyin ayak sesi geliyor. Peki abi, kesecek galiba bir şey yok. Gidelim bakalım. Sıkıcı bu ne hakim bir şey olsun artık. Ya ben ilerleyemiyorum büyük ihtimalle ya oyunda. Ondan dolayı sıkıldınız. Bulmam gerekiyor. Bulamıyorum ki. Ben ilerleyemedim için büyük ihtimalle sıkılıyorsunuz. Tamam, o demiri kesecek bir şey lazım. Şimdi neyle kesebiliriz? Etrafa bir bakınalım. Parking lot diyordu. Bu yerlerde merlerde bir şey mi var lan? Park alanlarının orada böyle. Yerde yok, hiçbir şey yok. Peki abi şu tarafa doğru gidelim. Kaçırdığım bir şey vardır belki. Bu tırda arkasında mı arkasında. Var mı bir şey? Yok abi. Çok güzel. Araba var. Traktör var peki. Bilmem ne endüstrisi. Aa siktir, buraya gireceğiz. Ananı sikerim ne oluyor? Ananı sikerim ne oluyor? Kız burada mısın? Kız. Tamam sen burada bekle. Benim kesici bir şeyler bulmam gerekiyor. Makas bulmam gerekiyor benim. Ange X teşekkür ederim. Eyvallah üye olduğun için. Burada bir şey yok. Burada sadece ışık var. Koşturuyorum ama hadi hayırlısı bakayım. Oğlum karşıma ne çıkacak hiç bilmiyorum da.
Ananı sikeyim. O ses neydi? Korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Televizyon. Kadın bebeği için ağlıyor. Çünkü bebeğini kaybetmiş. Peki abi.
House Music Festival has been postponed.
Eski radyo. Kontrol paneli. Işık yok. Peki abi. Kapattım kapıyı. Ne olur ne olmaz. Şimdi oradan oradan birisi girmesin amına koyayım. Allah'ım çok korkunç. Lan kapı ters dur. Ha eyvallah. Flash tank. Fake. Peki abi. Fake flash tank. Neden bir insan fake flash tankı şey yapar? Oğlum çok korkuyorum. Ananı sikeyim. Buradan bir şey çıkacak. Fuse. Peki. Fuse nereye takıldım? Sigorta. Allah'ım çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Bu jeneratörün sigortası nerede? Ananı sikeyim, bir şey geliyor, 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 bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey mi geliyor? Galiba gelmiyor. Okey. Okey. Tank. Peki. Kasetler. Buralarda bir şeyler var. Buralara saklanacak mıyız? Ne yapacağız oğlum? Bunların içinde bir şey var mı? Oğlum çok dar alanlar. Onun için korkuyorum ha. Bir şey diyeyim mi? Alanlar aşırı dar. Peki. Kutular var. Okey. Okey. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok gerildim. Okey. Garip bir adam posteri peki.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Bir şey geliyor. Bir şey geliyor, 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 bir şey geliyor. Bir şey geliyor, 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 bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Ananı sikim geliyor. Abi kolay gelsin, gelme lütfen. Sakın gelme. Ha siktir. Ananı sikim lütfen. Abi lütfen yapma. Geliyor mu? Lütfen gelmesin. Lütfen gelmesin. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Aha orada. Orospu çocuğu. Sigortayı koymam gerek. Sigortayı. Buraya sigorta koyulmuyor. Kapat kapıyı. Küvet. Küvette beni parçalayabilir. Çok güzel bir fikir. Küvette beni parçalayabilir. Prince Zuko teşekkür ederim. Eyvallah üye olduğun için. Oğlum yanında karı niye gelmedi? Karı gelseydi en azından iki kişi vurduk kafasına bir şey yapardık. Lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı. Çok yakından geliyor. Lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı. Lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı, lütfen açma kapıyı. <laughs> Tamam. Tamam bırak. Ananı sikerim bırak. Aa, çok korkunç. Ananı sikeyim. <laughs> Tamam. Oo. <laughs> Oynamıyorum hayır. Oynamıyorum hayır. Oynamıyorum. <laughs> Oynamıyorum hayır abi. Hayır oynamıyorum. Hayır abi.